Her yerde şey. Ne yapıyorsun lan?
Bir şey sorabilir miyim?
Abi girsen olur.
Sana mı?
Maşallah sen yan adamın ömrü uzar ya.
Merhaba.
Merhaba. Canlı değil.
Nasılsınız?
Bu canlı değil. <laughs> Tebrikler ama beğeneyim seni.
Evet.
Güneşi görmek ister misiniz?
Efendim?
Güneşi görmek ister misiniz?
Ya işte.
Tamam, gösteriyorum.
Selam canım, ben amcanım.